Bu gördüğünüz Kadir abimiz. Kendisi programcının hasıdır. Hasıdır ama atölyede bitmek bilmeyen işleri diz boyu. İş mühendisliğe gelince Kadir abi haliyle zorlanıyor. Anlayacağınız işleri yetişmiyor, üretim aksıyor. İşlemek üzere model geldiğinde yüzlerce sayfa kataloğu tarayıp kritik kararlar vermesi gerek. C A M programını hazırlamak için hangi makineyi seçecek, hangi takımları kullanacak, hangi işleme stratejisini uygulayacak? Peki ya tüm işleme operasyonlarının detaylarını nasıl çıkaracak? En sonunda bir de işlemek için makineyi hazırlaması lazım. Tam bir curcuna anlayacağınız. Kadir abi tüm bunları içine atıyor. Sonra da haliyle sıkıntı yapıyor. Derdini kime anlatsın? Herkes ona bakıyor. Hem müşteri hem patron A kalite parça bekler. Yetmezmiş gibi mühendisler modern tasarımlarının gerçeğe dönüşmesini, müdürler ve satış ekibi ürünlerin tam zamanında ve istenilen kaliteye uygun şekilde piyasaya ulaşmasını ister. Günün sonunda herkes Kadir abiden bir şey bekler. Peki o ne yapsın? Biz Kadir abinin bu haline daha fazla dayanamıyor ve kendisini Esprit'le tanıştırıyoruz. Dünyasını değiştiren, ona süper güçler veren bir C A M programı bu. ESPRIT sayesinde kısa zamanda atölyenin kahramanı oluyor Kadir abi. Onun için her şey artık çok kolay. Çünkü her formattaki C A D modelleriyle uyumlu bir programı var. Şimdi ESPRIT ile beş farklı tezgahı programlayabiliyor. Bunun yanında ilk olarak üretimden önce yüzde yüz sonuç veren kinematik simülasyonu ile üretim sürecini izleyebiliyor. Daha sonra sertifikalı post prosesörleriyle işini şansa bırakmıyor. Kadir abi bununla da yetinmeyip sadece bir iki tıkla cloud'a bağlanarak kendisi için en uygun takımın hangisi olduğunu öğrenebiliyor. Kadir abi artık çok mutlu. Çünkü artık onun üretimdeki zaman ve maliyeti düşürmek için otomatik çalışan, ezber bozan bir programı var. Bu C A M teknolojisinde bir devrim.